Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda bir üçgenin alanını bulmak için bir C++ programı yazacağız. Öncelikle bunu yapabilmek için bir programı nasıl geliştireceğimizi konuşalım. Tüm basit programlar 3 kısımdan oluşur. Input, Process ve Output. Bunlar takip edeceğimiz 3 adımımızdır. Basit bir program bu aşamalara sahiptir. Input'u kullanıcıdan alacağız, onları işleyeceğiz. Yani burası proses kısmı ve sonra sonucumuz bizim output'umuz, yani ekrana bastıracağımız kısmımız olacak. Üçgenin alanı bulmak için taban ve yüksekliği çarpıp 2'ye bölmemiz gerekir. Yani üçgenimizin alanı taban çarpı yükseklik bölü 2'dir. Bu durumda taban ve yüksekliğimiz bizim input'umuz olur. Şimdi bu programı yazabilmek için algoritmamızı kuralım. Algoritmamızın adı algorithm area olsun. Area alan demek. Begin diyelim ve algoritmamızı başlatalım. İlk adımımızda ekrana Enter Base and Height, yani tabanı ve yüksekliği girin şeklinde bir mesaj bastırmak istiyorum. İkinci adımımızda, ikinci aşamada read b virgül h diyerek bizim kullanıcımızdan base'imizi ve height'ımızı input olarak alalım. Üçüncü aşamamızda ise a'ya, yani area alan değişkenimize b çarpı h bölü 2 işlemini yapıp sonucu atalım. Ve son olarak sonucumuzu area is, işte sonuç her neyse, atıyorum sonucumuz 15 geldi. Area is 15 diyerek ekrana bastıralım. Ve algoritmamızı burada bitirelim. Şimdi bu kurduğumuz algoritmayı kullanarak C++ kodumuzu yazalım. Öncelikle benim bu üçgenin alanının, base'inin ve height'ının tutulduğu 3 tane değişkene ihtiyacım var. Bu değişkenleri float olarak tanımlayacağım. Çünkü iki sayıyı çarpıp 2'ye böldüğümde sonuç tam sayı, yani integer çıkmayabilir. O yüzden ben burada float a, b, h diyorum. Yani burada a area, b base, h de height. Sırasıyla alan, taban ve yükseklik. Algoritmamızın ilk adımı print enter base and height diyerek ekrana bir mesaj bastırmak. O yüzden bu durumda cout enter base and height diyorum. Ondan sonra algoritmamızın ikinci adımına baktığımızda read bh diyor. Yani biz kullanıcıdan base'i ve height'ı, üçgenimizin tabanını ve yüksekliğini almalıyız. Bu durumda kullanıcıdan input almak için cin b h diyerek sırasıyla kullanıcıdan üçgenimizin tabanını ve yüksekliğini aldık. Ve üçüncü aşamada a'ya taban çarpı yükseklik bölü 2 işleminin sonucunu atmamız gerekiyor. Bu durumda a eşittir parantez içerisinde b çarpı h bölü 2 diyorum ve a'ya taban çarpı yükseklik bölü 2'nin sonucunu atıyorum. Ve son olarak ekrana alanımı bastırıyorum. Cout area is algoritmamdaki gibi A diyorum ve programımı bitiriyorum. Sonucu çalıştırdığımda benim burada üçgenimin tabanı 14 olsun. Enter'a basıyorum. Enter'a bastıktan sonra da yüksekliği girmem gerekiyor. Yüksekliğim 12 olsun ve alanım bu durumda 84 oluyor. Yani alanım 14 çarpı 12 bölü 2'den 84 oluyor. Arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Çok basit bir program olduğunun farkındayım. Ama basamak basamak çıkacağız ve gitgide yazdığımız örneklerdeki programlar zorlaşacak. O yüzden bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.